Birisi kendisinden bir vasiyet, bir tavsiye istediği zaman ona tevhidi tavsiye ediyor ve tevhidin aksi olan şirkten uzak durmasını tavsiye ediyordu. Ebu Derda radıyallahu anhu diyor ki, Avsani halili Ebul Kasım. Dostum Ebul Kasım bana şunu tavsiye etti, şunu vasiyet etti. En la tuşrik billahi şey'en. Allah'tan başka hiç kimseye ibadet etme. Allah'a hiçbir şeye ortak etme. Ve in kutti'te ev hurrikte. Paramparça edilsen de, ateşlerde yakılsan da hiçbir şeye Allah'a ortak etme. Halilim, dostum bana bunu tavsiye etti diyor. Yine Muaz İbni Cebel radıyallahu anhu bir sefere çıkacağı zaman Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kendisine tavsiyede bulunmasını istedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle tavsiye etti. Dedi ki, Allah'a ibadet et, tek başına Allah'a ibadet et ve hiçbir şeye ona ortak koşma. Yani bunlar Müslüman insanlar. Tevhidi kabul etmişler. Tevhidin zirvelerinde, tevhidin doruklarında gezen insanlar. Böyle olduğu halde yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bir tavsiye istedikleri zaman kendilerine Allah'ı tevhid etmeyi, sadece ona ibadet etmeyi ve ona hiçbir şeye ortak koşmamayı tavsiye ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, çocuklara bile, çocuklara bile öğütte tavsiyede bulunurken Allah subhanehu ve teala'yı tevhid etmeyi, ona hiçbir şeye ortak koşmamayı tavsiye ediyor. Biliyorsunuz Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma hadisinde diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni tuttu, omzumdan tuttu ve bana dedi ki, ey çocuk, ya gulam, inni uallimuke kelimat. Sana bazı kelimeler öğreteceğim. İhfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ı muhafaza et ki Allah da seni muhafaza etsin. İhfazillâhe tecidhu tucahek. Sen Allah'ı muhafaza et ki Allah'ı yanında bulasın. Ardından diyor ki, İzâ se'elte fes'elillah. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Yardım isteyeceğin zaman Allah'tan yardım iste. Fa'lem ennel ummete lev ictema'at ala en yenfa'uke bi şey'in. Bil ki bütün insanlar sana bir fayda vermek için bir araya toplansa, la len yenfa'uke bi şey'in illa kad ketebehullahu lek. Allah'ın sana yazdığından başka sana bir şey fayda veremezler. Ve bütün insanlar bir zarar vermek için bir araya toplansalar sana, Allah'ın sana yaz, sana yazdığından başka bir zarar veremezler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu kime söylüyor? Bir çocuğa. Abdullah İbni Abbas. Daha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde bile küçük bir çocuk. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buna çağırıyordu. Bunu tavsiye ediyordu.